Arkadaşlar DoctorDonate YouTube kanalında bir canlı yayında daha, bir tarafımda Raider, bir tarafımda Makro, bir tarafımda Berat kardeşimle Doktor Donate'in klan üyeleriyle davara dalar gibi dalacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde karşı takımı haşet etmiştik ve yeni bir seri doğabilir demiştik ve bu serinin adına da Davara Dalar gibi Daldık serisi demiştik. Raider ne diyorsun? Davara dalar gibi dalabilecek miyiz yoksa bunlar bize mi dalacak koçum?
Dalacağız abi, dalacağız.
Alırız ya abi.
Ezeceğiz.
Oha abi, Nevzat Bey'e bak.
Evet arkadaşlar ya gerçekten de ne oluyor oğlum?
Bin
Adam sağdaki hile, dikkat edin sağdaki hile. Raider ortadan sağa geçmen lazım koçum. En, içimizde en hızlı internet sende var. Hanginizin interneti hızlı?
ona ona.
Berat da geçebilir ortadan sağa.
Pardon abi.
Berat ortadan sağa, davara dalar gibi dalmanız lazım. Adamlarda çok pis hile var. Berat'cığım ortadan sağa tosunum.
Tamam abi.
Ortadan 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 sağa.
Tamam abi, hemen geçiyorum. Bir ortaya bomba istiyorum.
Abi maç bittikten sonra ben de gelebilir miyim?
Tabii ikisini, tabii ikisini. Evet.
Onun canı az.
Oğlum hani gelmemişsiniz sağa. Ortadan sağa diyorum. Adam arkanda. Dört numara arkanda.
Geldim abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz adam?
Şey Yavuz abi.
Bak.
Makrocum ne diyorsun abim? Ya oyuna odaklanın oğlum. Ne diyorsunuz la? Allah Allah. Kaç kilin var makro?
Abi iki.
E kardeşim oyuna odaklan ya.
Berat'ta da iki kill var.
Gözünü seveyim.
Tamam abi.
Bomba var orada.
Oha.
E, uyardım ben ama.
Hadi gençler, hadi gençler. Adam görüyor oğlum adam. Adam bakıyor lan benim geleceğim yere.
Oha lan.
Canı yok, canı yok.
Evet, adamda çatır çatır görme var.
Abi, DoctorDonate.
Abi çıkarmış kafayı oradan seni
Evet kardeş söyle.
Raider abi geldim.
izliyor.
Kim o seslenen ya?
Ne abi?
Makro abi.
Oğlum karşı taraftan bana sesler geliyor. Bu adamlar ne diyor la? Şş. Gençler sesim geliyor mu? Karşı takım. Karşı takım sesim geliyor mu? Alo karşı takım. Karşı takım sesim geliyor mu? Gençler hadi bakalım. Ben iletişim kurmaya çalışıyorum. Siz oynayın. Öldür öldürmeye devam. Geliyor mu? İyi iyi güzel. Nasılsınız? İyi misiniz?
Alırsınız, alırsınız. Siz DoctorDonate klanını duymadınız mı hiç? He? Gençler Doktor Gençler DoctorDonate klanını siz hiç duymadınız mı? He? Kardeşim DoctorDonate'in dünya derecesi var. Biz şu anda yayındayız. Alırsanız helal olsun size. Şşş, küfür etme lan it. Küfür etme eşek. Götünüz sıkıştı mıydı yenileceğiniz zaman küfür ediyorsunuz. Hayvan herifler, ne küfür ediyorsunuz? Yayındayız diyor size inek. Aa, duvarın arkasında senin adamın bekliyor hayvan gibi. Seni götünden bir vurayım da gör be. Ne oldu? Götü kaybettin değil mi? YouTube kanalına gelirsiniz. Bir daha küfür etmeyin oğlum. Biz size insan gibi yaklaştık. Dünya derecemiz var bizim. Kazanacağınızı mı zannediyordunuz? Hıyarlar. Kazandınız mı? Aldınız mı? He? Bir de küfür ediyorsunuz. Dünya derecesi olan kınala bir de küfür ediyor hayvan herif. Oğlum önce adam olun lan. Ne küfür ediyorsunuz? Dangalak herif. Duvar yapıyor. Duvarın arkasında saklanıyor. Götü dışarıda kalmış. Bir de küfür ediyor. Şuna bak. Bir de bunlar Fatih olacak. Şuna bak. Fatih'e bak. üç kilo almış. Nevzat Bey'e bakar mısınız? Fatih. üç kilo almış. Oğlum gidin işinize ya. Gidin oğlum, gidin işinize. Kumda oynayın ya. Allah'ını severseniz ya. Bu Daske kim? Daske kendini bir tanıt. Gençler. Bakın karşı taraftakiler terbiyesizlik yapıyor. Küfür ediyor. Ama davara girer gibi gireceğiz.
Aynen abi.
Son maçımız. Hadi bakalım.
Abi abi o çocuğu diyor ya.
Ya kardeşim kendi karakterini belli ediyor işte.
Aynen.
Kendi karaktersizliğini belli ediyor.
Karaktersiz.
Aynen, kendi karaktersizliğini belli ediyor. Yenildi miydi?
Abi sıra kaçtayız?
Evet. Arkadaşlar nasıl hallettik ama davara girer gibi girdik değil mi? Berat'cığım bu adamlar niye böyle? Niye böyle yenemedikleri zaman küfür etmeye çalışıyorlar? <clears throat> Oğlum ciddi oynayın, ciddi oynayın. Bak M dört M dört yok. Adam gibi ciddi oynayın. Klanımızın gücünü, klanımızın gücünü karşı tarafa göstereceğiz. Ona göre oynayın ha. Hadi. Vallahi Ghost Most bilmem. Ölmek isteyen gelsin.
Arkamda da ne yapayım oğlum? Sıksana, sprey yapsana. Adamın interneti benden hızlı. Oğlum uzakta olduğunda bak, adam uzaktaysa hemen scope spreyini açacaksın. Ya yürü git lan işine hıyar. Bir de eline şey almış. Eline bir de tava almış hıyar, sanki tava atacak. Abi bunlara acımayın ya. Bunlara acımayın. Bu takıma acımayın. Gençler karşı takım. DoctorDonate YouTube klanla. Gençler. Karşı takım. Bunlara acımayacağız abi. Raider bunlara acımayın abi. Karşı takım beni duyuyor musunuz? Arkadaşlar içinizde bir tane dingil tava atıyor. DoctorDonate klanının dünya derecesi vardır. Tamam mı? Bak beni çok iyi dinleyin. O tavayı size yerleştireceğim. Ona göre o tavayı size yerleştireceğim. O tavayı size yerleştireceğim. Yerleştireceğim. Karşı takım iyi dinleyin beni. Tamam mı? Tava mava atmaya çalışıyorsunuz. Ha, gebertin ya, gebertin. Gebert, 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 gebert. Gebert. Vur, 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 vur. Vur abi vur. Acıma, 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 acıma. Acıma bunlara. Bunlara acımak yok. Acımak yok, acımak yok, acımak yok. Davara girer gibi gireceğiz. Kaybol birader. Kaybol. Şimdi oyun bitince görür dans etmeyi. Ortada, ortada. Ne oluyor lan? Ortadan arkalamaya mı çalışacaksın ha? Karşı takım. Koçum yanlış adama tava açtınız. YouTube'a yaz DoctorDonate kimmiş görürsün. Tamam.
Size o tavayı monte edeceğim şimdi. Hadi kaybolun. Nasıl tava açtınız merak... Beğendiniz mi? He? Tava açtınız, güzel oldu mu? Beğendiniz mi?
Nasıl Raider?
Hoşunuza gitti mi tava açmak?
Raider on üç diye çaldım, nasıl ben M V P oldum? Kaydam da yüksek ama. Normal değil.
Evet arkadaşlar. Doktor Donate'e tava atan adamın sonu. Kısa ve öz olarak. Bir tanesi küfür eder, bir tanesi tava atar. İşte böyle olur. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi. O ne lan? Adamın on bir kili var. Birinci olmuş. Berat'ın on üç kili var. İkinci olmuş. Benim de on iki kilim var. Üçüncü olmuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, karşı takımı gerçekten rezil ettik. İşte tava atarsanız başınıza bunlar gelir. Umarız beğenmişsinizdir. Bir başka videoda parmaktan sonra.
Asistim var Yavuz abi.
Emanin. Evet, görüşürüz.
Yavuz abi benim on beş asistim olduğu söylüyor.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Siz de bizimle oynamak için DoctorDonate YouTube kanalında Nimo T V, Twitch ve DLive'daki yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Emanin. Parmaktan sonra. Hadi eyvallah. Kanalımıza şuradan birden dürtüklemeyi, buradan bir yerden abone olmayı, şuradan bir yerden yırtıklamayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.